Emin Bülent Serdaroğlu. Hatay'da dev bir su hisarında yöneticilik yapan Hatif Bey, günlerden bir gün yöneticisinin emriyle başka biriyle yapılacak hisar için zemin etüdü araştırması yapmak üzere keşfe gönderilir. Bu ili ilçe ilçe gezen Hatif Bey, hisar inşası için uygun koşulları bir türlü bulamaz. Tam ümitlerini yitirmişken Kin ilçesinde hisar inşasına uygun zemini bulur ve yeni bir dev hisar inşasına başlarlar. Böylece Hatif Bey'in kararlılığı ve çabaları sayesinde Kin ilçesinde hisar inşaatı başarıyla tamamlanmış olur. Ahmet Haşim. Göç eden kuşların rotası üzerinde bulunan bir beldede Gurebahane-i Laklakan'da baytarlık yapan Ahmet Bey, kuşlar konusunda uzman olduğu için Frankfurt'ta çalıştığı baytarlık okulundan özellikle davetle getirilmişti. Ahmet Bey, vatanına hizmet edebileceğini düşünerek tam bana göre diyerek bu teklifi kabul edip beldedeki Gurebahane-i Laklakan'da işe başlamıştı. Günlerden bir gün Ahmet Bey, beldenin en çok hayvan popülasyonuna sahip ünlü gölünün habitatını incelemek için zorlu ve engebeli yolları aşarak göle varır. Göle ulaşan Ahmet Bey hemen doğayı detaylıca gözlemlemeye başlar ve alçak bir ağacın tepesinde çırpınan bir kuş dikkatini çeker. Çırpınan kuşu görünce odağını kuşa yönlendiren Ahmet Bey, kuşun ağaca takıldığını ve o yüzden oradan çıkamadığını anlar. Bunun üzerine aracının arkasında bulunan merdiveni hemen çıkarır, kuşun olduğu ağaca yaslar ve ağaçtan kuşu kurtarır. Ancak kuşu kurtarmasına rağmen çırpınmaktan aldığı yaralardan dolayı uçamadığını fark eder ve gün sonu gelmeden bulduğu kuşu Gurebahane-i Laklakan'a götürür. Ahmet Bey burada kuşa Piyale ismini verir ve hasta Piyale iyice iyileşene kadar ona özenle bakar. Piyale'nin tedavisi tamamlandığında tekrar ait olduğu yere, doğaya geri döner. Tahsin Nahit. Bir zamanlar ruhu zincirlenmiş bir genç vardı. Bu gencin adı Tahsin'di. Hayatı boyunca hicranlarla mücadele etmişti. Bir gün Jön Türk hareketine katılmaya karar verdi ve bu hamlesiyle özgürlüğe doğru firar etmiş oldu. Tahsin yolculuğu sırasında karşılaştığı biriyle büyük bir aşka tutulmuştu. Bu kişi yetenekli sanatkarlarla dolu bir köyde yaşıyordu. Tahsin bu köyde her adımında sanatı ve sevgiyi bir arada hissediyordu. Aşkıyla birlikte köyün dar sokaklarında gezdikçe içindeki huzur ve bağlılık duygusu giderek büyüyordu. Fakat köyü arkasında bırakıp devam etmek durumundaydı. Tahsin, ben başka bir hayata adım atıyorum diyerek geçmişini geride bıraktı. Yoluna devam ederken kırık bir mahfaza buldu. İçinde Osman-ı Sani'nin kayıp mektupları vardı. Bu mektuplar sayesinde Kösem Sultan'ın gizemli hikayesini keşfetti. Sonunda Tahsin hem kendi özgürlüğünü hem de tarihin derinliklerindeki sırları ortaya çıkarmıştı.
Cemil Süleyman Alyanakoğlu. Timsah eğitmenliği yapan Cemil Süleyman Bey, hayvanat bahçesinde çalıştığı ve timsah ile şovlar yaptığı bir gün, seyirciler arasından birini şov alanına davet edip şova dahil etmek ister. Bunun için izleyiciler arasından seçeceği insanı ararken birden simsiyah gözleri olan İnhizam Hanım'ı görür ve sahneye davet eder. Sahneye çıkmayı kabul eden İnhizam Hanım şova dahil olur ve Cemil Süleyman Bey tehlikeli şovunu İnhizam Hanım ile tamamlar. Gösterinin sonunda İnhizam Hanım'a şovun nasıl geçtiğini soran Cemil Süleyman Bey, "O kadar çok korktum ki ruhumu teslim edecektim" cevabını alır. Cemil Süleyman Bey bu sözler üzerine hafifçe gülümser ve gösterinin gerçekten unutulmaz olduğunu düşünür. Şahabettin Süleyman. Adeta bir kanun uzmanı olan fırtına avukat Şahabettin Süleyman'a günlerden bir gün Aziz Bey gelir ve birçok suç ile yargılandığını, kendisinin avukatlığını yapmasını istediğini Süleyman Bey'e iletir. Süleyman Bey'in bu suçları sorması üzerine Aziz Bey suçlarını anlatmaya başlar. Avukat Bey, ben aracımla seyahat halindeyken dalgınlığım üzerine çıkmaz bir sokağa girdim. Girer girmez panik yaptığım için oradaki bir araca çarptım. Ancak çok büyük bir kaza değildi. Sonrasında aracımdan indim ve arabamın mahfazasının kırıldığını fark ettim. Tam kırık yere bakarken motor tarafından siyah bir duman çıktı. Dumanın çıkmasıyla beraber hem aracım hem de karşı taraftaki araç kül oldu. Bunun sonucunda da araç sahibi benden şikayetçi oldu der. Bu olayları dinleyen ve analiz eden fırtına avukat Şahabettin Süleyman Bey, Aziz Bey'i savunmayı kabul eder.